Merhaba arkadaşlar. Yeni oyunuma geçmemi istemişsiniz. Ben de geçtim. Yeni oyunumun adı Toca Boca World. <laughs> Toca Boca World. İlk öncelikle karakterim bu. Toca Boca'da. Bir sürü üstüm var. Çok güzel. En sevdiğim üst bu ikisi. Ama yani kışa geçtiğimiz için, yeni yıla geçtiğimiz için bunu giydim. Burada başkalarının odası. Yani bir tane de yedek gözlüğüm var. Gözlük takıyorum bu arada. Hiç söylemedim. Okula giderken de hiç gözlük takmadım ama gözlük, yani benim gözlerim azıcık bozuk. Arkadaşlar şimdi burada babaannemle dedem gelirse onların odası var. Ay gözlüğüm çıktı. Burada şey var, adını unuttum. <laughs> Asansör. Burası abimle benim odam. Burası abimin köşesi ama ben kullanıyorum. Bu abimin üniforması. Burası annemle babamın odası. Keşke gerçek hayatta da babam olsa ama <laughs> yok. Burası tuvaletimiz. Burası güzel mi güzel balkonumuz. Çok seviyorum balkonumuzu. Şimdi alt kata inelim. O zaman. Evet arkadaşlar, alt kata geldik. Burada gelince ayakkabı falan fişman koyacağımız yerler. Burası salonumuz. Çok büyük bir salonumuz var gerçek hayatta da, o yüzden. Burası yemek, yani mutfağımız. Çok güzel bir mutfak. Burası canım canım doğum günü kutlama ve balkon yeri. Durun bir saniye. Gözüm çıkıyor. Burası da bahçemiz. Çok seviyorum bahçeyi. En son zaman güzel şeyler koyacağım. Şimdi geçelim bizim yazlık evimize. Yazlık evimizde o kadar fazla eşya yok ama yazlık evimiz burada. Yani yazlık evi diyorum ya. Kafam arkadaşlar, benim kafam gitti. Komşularımızın evi. Evet, komşu. Arkadaşlar komşumuz işte. Bakın <laughs> hamile. Komşumuz hamile. Burada komşumuzun en küçük kızı. Bu direkt en büyük kızı. Bu komşumuzun kendisi. Bu da komşumuzun eşi. Evet, çok güzel bir yerleri var. <laughs> Evet, burası da komşumuzun evi de arkadaşlar. Şuradaki saati görüyor musunuz? O saat bizim evdeki saatle aynı gösteriyor. İstiyorsanız siz de oyunu indirin. Toca World adı. Şimdi benim en sevdiğim yere gidelim. En sevdiğim yer. Durun bir saniye ya. Yok artık. Benim en sevdiğim yer bura.
Evet arkadaşlar, işte en sevdiğim yer burası. Şunu çok seviyorum. Burada notlar okuyalım. Nyam nyam. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. <laughs> İşte bunlar yazıyor orada da. Burada çok güzel hediyeler var. Buradan işte böyle şeyler çıkıyor. Çok seviyorum. <gasps> Noel ağacı varmış. Hemencik almalıyım kendi evime. Bunların hepsini ben alıyorum. Kendi evimi süslemeye kullanıyorum. 2019'a geçmiyoruz. 2026'ya geçiyoruz. O yüzden almayacağım onu. Şimdi bakayım. Evet. Oo, bakalım ne kullanabiliriz. Bu ne? Hiç anlamadım. Bunu da hiç anlamadım. Bunu da hiç anlamadım. Neyse, buraya boş verdim gitti. Bakalım başka neler vardı burada. Bakayım. Neyse biz yerimize çıkalım. Kendi yerimize. Ben sadece burayı gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü burayı seviyorum. O zaman bir dışarı çıkalım. Buradan sonra en sevdiğim yere gidelim. Burada dövmesi var kız. Hayırdır? Müslüman değil misin? Şimdi oradan sonra en sevdiğim yer burası. Çünkü böyle şarkı söyler. La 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 la. La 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 la. Burada en son arkadaşlar buraya KTS grubu gelmişti. Hatırlayan varsa söylesinler yorumlara KTS. Ay KTS diyorum. Kafam gitti arkadaşlar benim. Katsen miydi? Doğru mu söylüyorum? Arkadaşlar ben malım. Neyse, burada çok güzel şeyler satıyorlar. Katsen. Tamam, artık aklımda tutayım Katsen. Katsen. Çok güzeldi o. O güncellemede ben bu oyunu zaten o güncellemede keşfettim. Çok beğenmiştim. Hep oynuyordum bu oyunu. Çok seviyordum. Çok severek oynuyordum. Neyse arkadaşlar, yeni geçeceğimiz oyunu ben size azıcık tanıttım. Bye.